Sessiz, sakin bir yerde, rahat edeceğimiz bir pozisyonda, imkanımız varsa sırt üstü uzanalım. Eğer imkanımız yoksa rahat bir yerde dik bir pozisyonda oturalım. Derin bir nefes alıp verelim. Alıyoruz, veriyoruz. Alıyoruz, veriyoruz. Yavaş yavaş dış dünya ile ilişkimizi kesip tamamıyla içimize dönüyoruz. Nefes alıp verdikçe tüm kaslarımızın rahatladığını, gevşediğini hissediyoruz. Zihnimize gelen tüm düşünceleri akıp gitmeleri için serbest bırakıyoruz. Bırakın, bırakın akıp gitsinler. Biz nefesimize odaklanıyor ve rahatlıyoruz. Şimdi kalp çakramızın en iyi ve en yüce şekilde dengelenmesine niyet edelim. Derin, derin nefes alıp vermeye, nefesimize odaklanmaya devam ediyoruz. Şimdi göğsümüzün tam ortasında kocaman pespembe bir yaşam çiçeği açıyor. Yemyeşil ve pırıl pırıl yaprakları tüm vücudumuzu sarıyor. Serin bir ikindi vaktindeyiz. Güneş alçalmaya başladı. Bulunduğumuz yerden apaçık bir gökyüzü, masmavi, beyaz bulutlar var. Geniş bir ırmak ve kıyılardan ufka doğru uzanan bir yeşillik görülüyor. Yemyeşil.
Tüm, tüm vücudumuzu saran yaşam çiçeğindeki enerji akışı çok daha neşeli bir biçimde akmaya devam ediyor. Her kalp atışı ile kökten pembe güle kadar altın rengi bir ışıltı dolaşıyor. Her kalp atışında kökten uca kadar tüm kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil bir ışıldama içindeyiz sırayla. Kökten güle kadar enerjik bir akış var. Kuşların sesini duyabiliyorsun ve yaprakların hışırtılı dansını. Bu canlılığın şarkısı. Pembe gül bizimle birlikte nefes alıyor. Tüm yaşam da bu nefes gibi huzurla akıyor. Sen de bu akışın içindesin. Hiçbir şey üzülmeye değmez bu akışta. Çünkü her şey olması gerektiği gibi oluyor. Hayat da bu nefes gibi çünkü. Var, yok, yukarı, aşağı, içeri, dışarı. Sen de bu nefesler kadar doğru ve güzelsin. Üzülecek bir şey yok. Sadece akıştasın. Şimdi beraberce tekrarlıyoruz. Tüm zamanlarda taşıdığım kırgınlıklarımı serbest bırakıyorum. Değersizlik korkularımı serbest bırakıyorum. Sevgiye layık olmadığım düşünce ve fikirlerimi serbest bırakıyorum. Korkularıma ve olumsuz düşüncelerime tutunarak sevgiye koyduğum engelleri serbest bırakıyorum.
Bana hizmet etmeyen, bütünün faydasına olmayan tüm yargı, kaygı, korku ve dirençlerimi serbest bırakıyorum. Derin bir nefes daha alıyoruz. Yavaş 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 nefesimizi veriyoruz. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Ve tekrar yavaş yavaş veriyoruz. Ve yavaş yavaş hazır olduğumuzda gözlerimizi açıyoruz.